Merhaba, bu videoda sizlere masaüstü takvim programı olan Desktop Calendar'ı anlatmak istiyorum. Bedava bir program, gördüğünüz gibi ücretsiz. Bunu bu siteden desktopcal.com'dan indirip kullanabilirsiniz. 4.6 MB'lık küçük bir program. Ben buraya indirdim. İndirdikten sonra kurduğumuz zaman diyelim ki bunu direkt çift tıklayıp şey yapabilirsiniz. Kurulum başlatabilirsiniz. Burada Türkçe seçili zaten. Dilerseniz burada farklı diller de seçip onlar da bu dillerde de kurulabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi biz tekrar Türkçeyi seçelim. Türkçe olarak OK dedik. Yükle diyoruz. Buradan şuradaki bar doluncaya kadar bekleyeceğiz. Küçük program olduğu için çabuk kuruldu. Kurulduğu zaman bakın şuraya kısa yolunu getirdi. Burada biz bununla ilgili bakın çoğu ayarlar şurada. Şu oku tıkladığımız zaman mesela takvimimizde konum ve büyüklüğü ayarla. Buradan konum ve büyüklüğü tıkladığımız zaman şunun üstüne her zaman geldi. Burada ne yapabilirsin? İstediğin yere götürebilirsin. Küçültmek, büyütmek için de şu köşelere ya da şu kenarlara geldiği zaman küçültebiliyoruz. İstersek şu köşegenlerden de tabii ki enine boyuna her türlü küçültme işlemini yapabiliriz. Bu şekilde. Şimdi tekrar diğer ayarlara girmek istiyorsak ne yapalım? Daha önceden örnek olarak bir şeyler yazmışım ben buraya. Şimdi bunları silmek istersem ne yapacağım ben? Tekrar anlatmak için silelim. Bunları buradan silebiliyoruz. Bu şekilde. Renginde nasıl değiştiriyoruz? Herhangi bir yere renk değişikliği nasıl yapıyoruz? Burayı herhangi bir yere tıkladığımız zaman şu şekilde notlarımızı çift tıklayarak yazabiliyoruz. Burada diyelim ki vergi dairesine uğranacak, gidilecek, vergi dairesine gidilecek. 10 Ocak'ta diyelim ki bunu buradan tıkladık, onayladık. Ve burada bakın şu seçili şunu seçerseniz burada iş tamamlandığı zaman bunu seçmeniz gerekiyor. Üstüne çiziyor. Bir daha tıkladığınız zaman seçili halden seçili olmayan hale döndürüyor. Yani yapılmadıysa tekrar şey yapabilirsiniz. Burada madde imleri haline getiriyor. Şunu tıkladığınız zaman madde imleri haline getirebiliyor.
Burayı tıkladığımız zaman da yine bunu tekrarlanacak bir olaysa buraya yazıp yazı tipini de belirleyebiliyoruz. Gün tekrar mı, haftalık tekrar mı, ay tekrar mı, ona göre şey yapıp tekrar sayısı kaç olacaksa aynı işlemi tekrar tekrar yazmanıza gerek yok. Tekrar bir defa yazmanız, ondan sonra tekrar olacağını söylersin. Renkleri farklı yapmak isterseniz mesela burayı da diyelim ki sarı yapmak istiyorsunuz. Bu şekilde. Burada gerçi kahverengi gözüküyor ama oradaki şeye göre. İstediğiniz günleri değişik renklerde yapabiliyorsunuz. Şimdi diğer takvimlere gitmek istersek, diğer takvimlere şurayı tıkladıktan sonra tam konum ve boyut ayarını buradan yapmıştık. Şu çarpıyı önce kapatıyoruz. Kaleme çıkılsın mı? Tamam dedik. Daha sonrasında burayı tıklamak suretiyle tarihsel arama da yapabiliyoruz. Şuradan tarihsel arama, bu arama işlemi için. Ama şu ana ekranda ilk başta bu şekilde gözükür bizim takvimimiz. Buradan tarih seçebiliyoruz. Hangi aya gitmek istiyorsak, örnek olarak Mayıs ayına gittik. Burada bakın İşçiler Günü 1 Mayıs. Belirli tatilleri, festivalleri gösteriyor. İstersek onları da kaldırabiliriz. Hafta sonu şu şekilde farklı renkte gösteriyor. Buradan bir tarih seçip herhangi bir tarihe de gidebilirsiniz. Diyelim ki işte 12 Mayıs'ta herhangi bir şey yapacaksanız çift tıklıyorsunuz. Oraya ne yapabiliyorsunuz? Üniversiteye telefon açılacak. Üniversiteye telefon edilecek. Telefon edilecek diye bir notunuz varsa bu notlarınızı buraya kolaylıkla alabilirsiniz. Şimdi burada şuraya geldikten sonra tabii ki bunları yazdır diyerek yazdırabiliyorsunuz. Dışarı ver deyip dışarı ver dediğiniz zaman da bunu nasıl dışarı vereceksiniz? Normal bir database veri tabanına da verebilirsiniz. Excel dosyası olarak ya da metin dosyası. Şimdi bir Excel dosyası olarak nasıl verecek onu göstermek istiyorum. Ayarları dışarı ver diyoruz. Ve buraya calendar diyelim ki masa üstüne kaydetsin. Bakın adı şu olacak, dosyanın adı. Kaydet diyorum. Masa üstüne getirdi dosyayı. Yani bakın tıkladığımız zaman hangi tarihte hangi şeyler var. Bunu Excel dosyası olarak aldık. Gördüğünüz gibi buradan biraz açalım, tam göstermiyor. Hangi mesela 12 Mayıs'ta üniversiteye telefon edecek. Başka bir şey yok. 11 Ocak'ta vergi dairesine gidecek. 7 Ocak'ta bankaya gidecek gibi gördüğünüz gibi dışarı vermiş olduk. İçeri aktarla da ne yapabilirsiniz? Aynı şekilde başka yerdeki şeyleri içeri alabilirsiniz. Bilgileri, kaydedilmiş notlarınızı ve yapılacak işlerinizi. Şimdi burada ayarlara girdiğimiz zaman ne oluyor?
Ayarlarda önce takvim ayarları, hücre ayarları ve gelişmiş ayarlar var. Yüzen ayları görüntüde sabitlenmiş ayları mı göstersin yoksa aralıklı olarak ayları mı göstersin? En çok satır bakın şurada 5 tane satır var. 1, 2, 3, 4. Bir de yukarıda şurası var. 5 satır olarak, yani şöyle şuradan gösterirsek. 1, 2, 3, 4, 5 satır var. Onu isterseniz artırabilirsiniz. Daha fazla 12'ye kadar olabiliyormuş. Geçmiş haftalar kaç tane geçmiş haftayı göstersin? Onu seçebiliyorsunuz. Burada diyelim ki önceki yılın haftasında, yani bir önceki haftayla birlikte daha sonraki haftaları göstertebiliyor. Gölge göster, isterseniz kaldırabilirsiniz. Hafta sayısını göstersin mi göstermesin mi, kaç hafta olduğunu, başlık çubuğunu göstersin mi göstermesin mi, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Takvimdeki yazı tipi rengi ne renk olsun? Diyelim ki kırmızı olsun. Buradan da diğer ayarlamalarda ne renk olsun? Bunu seçersek bu şekilde uygula dediğimiz zaman bakın bu şekilde yazı renklerini uyguladı. Herhangi birini seçtiğimiz zaman buraya da deneme diyelim. Deneme. Bu şekilde yazdı. Tekrar ayarlarına girdiğimiz zaman daha hücre ayarlamalarını yapmadık. Hücre ayarlamalarına girdiğimiz, şurada daha fazla seçenek geldiğimiz anda bakın haftanın ilk günü pazartesi mi olsun? Bazen pazar da kabul edilebiliyor ama genellikle biz pazartesi olarak kabul ediyoruz. İlk haftayı ayarla. İlk haftayı birinci hafta olarak ayarladı. Hafta sonu günleri cumartesi pazar olarak dilerseniz değiştirilebilir. Düğünleri göstersin mi, festivalleri yani bayramları göstersin mi? Bunu kaldırırsanız tiki ve ona uygula derseniz ne yapacaktır? O zaman festivalleri göstermeyecektir. Ay takvimini göster ya da gösterme, onları ne yapabiliriz? Günleri göster iptal edersek burada diğer şeyleri başka yerdeki ayarları seçince bunlar aktif olacaktır. Hücre ayarlarına baktığımız zaman da hücre ayarlarına hücre rengi ne renk olsun? Hücre renkleri diyelim ki sarı olsun dersek uygula dediğimiz zaman şimdi sarıya dönecektir. Bakın burada sarı renge dönmüş oldu. Demek ki yine ayarlara giriyoruz. En çok satır 5, geçmiş haftalar, takvim yazı tipi rengi, hücrede yine. Şeffaflık ne kadar olsun? %50 yerine katı dersek, şeffaflık olmasın dersek, evet, daha evet, net olarak sarıyı gösterdi. Demin biraz daha şeffaf gösteriyordu. Arka tarafı şey yapıyordu. Biz yine şeffaflığı şey yapabiliriz, azaltabiliriz. Ayarlarda şeffaflığımızı, hücre ayarlarımızdan En azından %30 dersek. Ve buradaki fontlar, yazı tipleri nasıl olacak? Hücre boşlukları, harfler arasındaki, rakamlar arasındaki boşluklar nasıl olacak? Onları şey yapabiliriz. Yazı tipi rengi, yazı tipinin nasıl olacağını seçebiliyoruz. Yazı tipi diyelim ki şu şekilde yazsın dersek, uygula dediğimiz zaman gördüğümüz gibi notlarımızın yazı tipini değiştirdi bu şekilde. Örnek olarak işlem bittiği zaman bittiğini şey yapmak için ne yapıyoruz? Biz burada işlem bittiğini söylemek istiyorsak şunu tıkladığımız zaman üstü çiziliyor ve bu işlem tamamlandı demektir. Tekrar ayarlara girelim. Ayarlara girdiğimiz zaman gelişmişe hücreyi tamamladık. Gelişmişe baktığımız zaman da Windows ile, yani bilgisayar Windows başlar başlamaz hemen bu programı başlatsın. Bunu kaldırırsanız başlamaz. Güncelleştirme otomatik olarak kontrol etsin mi? Gizli desktop programı bu, yani programı kısa tuşunu göstersin mi? Kontrol Alt H tuşlarına basarsanız gösterebilir. Dil, farklı dil seçerseniz farklı dillere ne olacaktır? Olacaktır. Örnek olarak biz burada farklı dil olarak mesela İngilizceyi seçersek, şurada United Kingdom English uygula dediğimiz zaman buralara ne yapacak? May, Tuesday, Wednesday diye yazacaktır. Yine biz şurayı kapatalım. Tekrar ayarlara girdiğimiz zaman settings, tabii ki bugün buradaki menüler de değişmiş oldu. Biz yine buradan Türkçeyi seçelim. Uygula diyelim. Uyguluyor bir müddet sonra. Evet, uyguladı. Tekrar ayarlara girdiğimiz zaman gelişmişte zaman dilimi, yani saat dilimini doğru seçmeniz lazım ki şey olmasın, yanlış olmasın. Ve burada bulutla ilgili de bulut ile senkronizasyon yapmak isterseniz burayı tıklayarak bulut hesabınızın kullanıcı ve şifresini girdiğiniz zaman takviminizi orayla senkronize etmiş oluyorsunuz. O şekilde yapmış oluyorsunuz işlemleri. Yine özelleştiri tıkladığımız zaman burada özelleştiri tıkladığımız zaman da doğrudan ne yapabiliyoruz? Küçültebiliyoruz. Bu şekilde taşıyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Ve bunu tıkladığımız zaman bu şekilde gizleyebiliriz de. Tamamen de çıkmak istiyorsak ne yapabiliriz? Şuradan takvimi gizle dersek gizledi. Takvimimiz çalışıyor yalnız. Şuradan sağ altta görev çubuğuna simgesi geldi. Biz bunu tıklayınca tekrar ne olacaktır? Gizlenmiş takvimimiz açılacaktır. Eğer oradan açılmasa bile direkt şunu tıkladığımız zaman masaüstü takvimimizi yine açılacaktır. Buradan tarihsel arama da yapabiliyoruz. Daha önce de söylemiştim. Yazdırma işlemi yapabiliyorsunuz. Programdan tamamen çıkmak için de buradan çıkışı kullanarak programı kapatmış oluyorsunuz. Tekrar çalışmak için mutlaka bunu ve şeyler kaybolmuyor. Siz silmedikten sonra buradaki notlarınız silinmiyor. Ancak siz ne yapmanız lazım? Bunları gelip buradan sildiğiniz zaman, ET tuşuyla sildiğiniz zaman oradan silmiş oluyor. Renkleri değiştirmek isterseniz yine burayı tıklayıp şu şekilde. Buraları sarı yapmıştık. Dolayısıyla yine onu da aynı rengi seçebiliriz şuradan. Seçtiğimiz zaman normale dönecektir. Herhangi bir yeri değiştirebilirsiniz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Sizler de kurcaladıkça, kullandıkça daha iyi bir şekilde programın ustası olabilirsiniz.